Evet, kahvemi de içtim. Gidiyorum artık.
Ay niye gidiyorsun halacığım? Kal daha.
Gidiyorum. Çünkü senin gözün nişanlından başkasını görmüyor. Benimle hiç ilgilenmiyorsun.
Ay aşk olsun.
Gideyim. Siz gelirsiniz yine çiftliğe Behlül'le.
Beşir hastaneden çıktıktan sonra çiftlikte kalacaksa Nihal'lerin gelmesi hoş olmaz.
Beşir çiftlikte mi kalacak?
Hı hı. Baban öyle bir karar aldı.
Çiftliğin havası ona iyi gelir diye düşündük.
Bence de iyi olur.
Günaydın Çetin Bey. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim Adnan Bey. Müsaitseniz yarın iş yerinize kısa bir ziyarette bulunmak istiyorum.
Tabii müsaitim, buyurun.
Sabahtan uygun olur musunuz?
Tabii bekliyorum.
O zaman yarın görüşmek üzere.
Çok memnun olurum Çetin Bey. Görüşmek üzere.
O gece yaşananlar yüzünden bir ziyaret yapacağını söylemişti.
Buraya mı geliyor?
Hayır, yarın holdinge gelecek.
Ha.
Aa, şimdi de beni arıyor. Birlikte olduğumuzu tahmin etmedi herhalde. Alo?
Merhaba Firdevs Hanım.
Merhaba, nasılsınız?
Bugün değerli vaktinizden birkaç saat benim için ayırırsanız çok mutlu olacağım.
Bugün mü?
Başka bir programınız yoksa tabii.
Teşekkür ederim ama maalesef bugün için programımı yapmıştım.
Ya, çok mu geç kaldım?
Davet sahibi ne kadar cazip olsa da son anda yapılan programlara uyamıyorum.
Anladım. Özür dilerim.
Rica ederim.
Peki, yarın akşam için şansımı deneyebilir miyim?
O olabilir, evet. Yarın akşam müsaitim.
Çok sevindim. Yarın tekrar konuşur, akşam da görüşürüz.
Memnuniyetle.
Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.
Ne programın var bugün?
Programı falan yok. Kimseyi bulamamış, yalnız kalmış belli, beni arıyor. Gider miyim hiç? Sanki çantam elimde, onun aramasını bekliyorum. <laughs> Ha, hadi dediği anda koşacağım, olur mu öyle şey?
Vay.
Öyle tabii.
Niye ayaklandın?
Peyker'e gideyim diyorum biraz, Feridun'u özledim.
Ben sizi bırakayım isterseniz.
Hazırlanmam uzun sürer, bekletmeyeyim sizi.
Nasıl isterseniz.
Görüşmek üzere.
Firdevs Hanım'dan öğrenecek çok şey var. Ne taktik ne taktik.
Sen de Behlül konusunda iyi bir öğrencisi oldun.
Hadi canlarım, gidiyorum ben.
İniyorum ben de.
Ben öpeyim sizi. Peyker kaçağını arayacağım.
Hoşça kal canım.
Güle güle, yine gelin.
Adnancığım, ben gidiyorum.
Tamam, geçireyim ben seni.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Tam zamanında. Sizi görmeden gideceğim diye üzülüyordum ben de.
Geç kaldım, çok özür dilerim.
Merhaba.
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 Çok mutluyuz. Çok.
Kafam üşüdü. Telefonu çalıyor.
Efendim?
Niye açmıyorsun? Bir saattir çaldırıyorum.
Duymadım.
Bugün Nihal'le yalnız bir program yapma lütfen. Onunla yalnız kalmanı istemiyorum Behlül. Lütfen. Alo. Duyuyor musun beni?
Duydum.
Hep birlikte çıkalım ya da hiç çıkmayın. Ama yalnız olma onunla ne olur.
Bihter, Nihal arıyor, kapatıyorum. Efendim Nihal.
Nerede kaldınız?
Anca düzeldi bizimkinin saçı. Dönüyoruz canım.
Çabuk olun.
Tamam, yoldayız.
Sıkıldım, hadi gel çıkalım dışarı.
Tamam, bakarız.
Bakarız ne demek?
Nihal, araba kullanıyorum. Gelince konuşalım mı?
Tamam, çabuk gelin. Geliyorlar.
Sence nasıl oldu?
Süper.
Ben sana benziyor muyum?
Sakın benzeme. Hiç benzeme bana.
Niye?
Öyle işte.
Ama görülecek manzaraydı, öyle böyle değil.
Pelin'e kendini beğendirmek için bütün bunlar. Üstüne de boca etmiş Behlül'ün kokularını.
Canım benim.
Matmazel, yeni bir parça çalıştım. Dinletmek istiyorum size.
Hmm, seve seve. Şimdi mi?
Şimdi.
Hmm. Ben müzik ziyafetine gidiyorum izninizle.
Biz ne yapalım bugün?
Bilmem. Bülentler de gelsin, hep birlikte bir şeyler yapalım diyorum ben.
Nihal'le Behlül çıkacaklarmış.
Onlar da gelsin işte. Ailece hep bir arada olalım.
Olmaz şimdi, nişanlılar yalnız kalmak ister. Hakları.
Tabii.